Buraya ne yapabiliriz, ne yapabiliriz noktasında. Çünkü ilçemize hakim bir tepe. Buranın adı halk arasında Çeller Tepesi olarak geçer. Bu yaptığımız proje daha tamamlanmadı. Proje şu anda yarım devam ediyor.
Kurtuluş Savaşı'nda İnebolu Limanı'na gelen mühimmatların kanılarla Ankara'ya taşınması sırasında 9 aylık yavrusuyla yollara koyulan ve Kastamonu Kışlası yakınlarında silahların üzerine yatmış şekilde donarak hayatını kaybeden Şerife Bacı'nın ismi memleketi Kastamonu'nun Seydiler ilçesine yaşatılıyor. Türk kadınının Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadelenin sembol isimlerinden biri olan Şerife Bacı anısına dikilen 3 heykel, İnebolu ve Seydiler ilçeleriyle Kastamonu'da bulunuyor. Buna ek olarak Seydiler Belediyesi tarafından ilçeye hakim en yüksek tepesi olan 700 rakımdaki Çeller Tepesi'ne ışıklandırma yapıldı. Işıklandırılan Çeller Tepesi'nin orta bölümüne kışla önünde donarak şehit olan Şerife Bacı'nın silüeti yansıtılarak gösterdiği kahramanlığı gelecek nesillere de aktarılacak. İlçedeki İstiklal Yolu Milli Parkı üzerinde de İstiklal Yolu ruhuna uygun Millet Bahçesi yapılacak. 30 dönüm alan içerisinde yapılacak Millet Bahçesi hem ilçeyi ziyaret eden vatandaşlara hem de her yıl düzenlenen yürüyüşe katılanlara dönemin ruhunu yaşatmak için hizmet verecek.
Siz de gördüğünüz gibi ilçemize hakim bir tepede böyle bir görseli ışıklandırmayı yaptık. Onu ışıklandırmanın tam orta noktasına, malum burası Şehit Şerife Bacı'nın bölgesi, ilçesi. Onunla ilgili güzel bir şekil vereceğiz. O da ışıklandırılarak ki çevre yolundan ve gece aydınlatmalarında ilçeye çok güzel bir görünüm kazanacak.
Kurtuluş mücadelesinin kadın kahramanlarından Şehit Şerife Bacı'yı anlatmak için çalışmalar yaptıklarını belirten Seydiler Belediye Başkanı Mehmet Erdoğan şunları söyledi.
Projeyi beğendi. Belki birileri için basit gibi görünüyor ama çok güzel bir proje oldu. O tepemizi ışıklandırarak o sakin, sessiz görünümlü tepe şu anda neşeli bir hal aldı. Çünkü insanın gece çıktığında her tarafta görselliğe çok önem veren biriyim. Çünkü sosyal olarak insanların burada bazı şeyleri görmesini çok önemsiyorum. O manada çok güzel bir proje oldu. Ben onu böyle biliyorum. Halktan da çok güzel geri dönütler aldık. Zaten bir arkadaşımız bana bunu özellikle önermişti. Dur dedik, yaparız ederiz. Bugüne nasipmiş. Tamamlandığında daha çok güzel olacak inşallah. Bu gördüğünüz o proje ışıklandırma, Çeller Tepesi'ndeki ışıklandırmamız. En büyük şu anda hayalimiz, onu söyleyeyim, bu ilçemiz Kastamonu'muzun orta noktasında olması hasebiyle can damarı desem yeri.